Ve Adıyaman, tabii Adıyaman'ı da çok sert vurdu bu büyük felaketler. İşte Adıyaman'da da çadır kentler oluşturulmaya devam ediyor. Adıyaman depremin en çok etkilediği iller arasında. Adıyaman'da çadır kentler oluşturulmaya devam ediliyor. Kentin çeşitli noktalarında altyapısı tamamlanan ve uygun olan yerlere çadırlar kuruluyor. Asker ve diğer görevliler tarafından çadırlar kurulmaya devam ediliyor. Adıyaman'da yaklaşık iki yüz doksan sekiz bin çadır kurarak yüz on beş bini aşkın vatandaşa barınma alanı oluşturuldu. Kahramanmaraş merkezli yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerle sarsılan ve birçok yapının yıkıldığı Adıyaman'da yaralar sarılmaya çalışılıyor. Evlerini kaybeden ve çadır kente yerleşen vatandaşlar yeni hayatlarına alışmaya çalışıyor. Depremden en çok etkilenen depremzede çocuklara ise çeşitli kamu kurum ve kuruluşlar tarafından psikososyal destek veriliyor. Gözyaşlarını tutamayan depremzedeler zor günler geçirdiklerini ancak önce Allah'a sonra devlete güvendiklerini ifade etti. Tabii zaman zaman bu deprem bölgesine gönderilecek yardımlarla ilgili hani nasıl söyleyeyim kavgalar da çıkabiliyor. Üstelik bu, bu kez kavganın adresi İstanbul. İstanbul Pendik. Ona bakacağız. Pendik Fevzi Çakmak Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde meydana gelen olayda deprem bölgesine gönderilmek üzere hazırlanan yardım malzemelerinin tıra yüklendiği sırada lüks otomobil sürücüsüyle yanındaki şahıs tırın yanındaki kişilerle yol verme meselesi yüzünden tartışmıştı. Bir süre sonra plakasını söktükleri otomobille olay yerine gelen şüphelilerden biri silahıyla tırın yanında bulunan görevli Murat E'ye kurşun yağdırmıştı. Bacağından yaralanan Murat E hastaneye kaldırılırken olayın ardından kaçan şüphelilerse gözaltına alındı.